Mesane kanseri sebeplerine gelirsek bir genetik faktörler önemli rol oynar. E, kişisel ve ailevi kanser geçmişi olmak veya ailede mesane tümörü olmak incelenmesi için e, yeterlidir. E, sigara içmek e, mesane tümörünün en e, belirgin e, sebeplerinden bir tanesidir. E, pasif içicilik de bunun içinde yer almaktadır. Kendisi içmese bile pasif içicilik de çok değerlidir. yüzde altmış e, sigara ile direkt e, rol oynamaktadır mesane tümörü. Sigaranın içerisindeki aromatik aminler, e, aromatik hidrokarbonlar idrar yolu ile atılırken e, oluşan bu kimyasallar da mesane tümörüne olabildiğince yatkınlık sağlamaktadır. Erken yaşlarda olan mesane tümörleri veya mesane tümörü tedavisi sırasında nüks gelişen e, mesane tümörlerinde sigara önemli yer almaktadır. E, sigara haricindeki her tütün de aynı risklere sahiptir. E, bir hastamız mesela sigara içiyor, mesane tümöründen ameliyat olmuş ise eğer sigarayı keserse bu e, hastada gelişecek nüks ihtimalini yüzde kırk oranına kadar e, azaltmaktadır. E, aynı zamanda risk bakımından gelirsek artan yaş mesane tümörü riskini arttırır. Erkek olmak erkeklerde üç kat daha fazladır. Mesane tümörünün riskini arttırır. E, bazı mesleklerde e, işte boya mesleğinde çalışanlarda, arsenik ile uğraşanlarda, kauçuk, deri, tekstil gibi fabrikalarda çalışan işçilerde de bu mesleklere bağlı olan kimyasallara maruz kalmak nedeniyle e, risk artmaktadır. E, içilen sudaki ağır metaller, e, bazı kanser tedavileri, siklofosfamid olsun veya e, yine kanser tedavisi olarak yapılan radyoterapiler, e, radyasyon tedavileri de bunlar için e, bir sebep oluşturmaktadır. E, başka bir sebebe gelirsek kronik mesane iltihapları, e, yani mesane taşları, tekrarlayan üriner sistem enfeksiyonları veya Mısır gibi ülkelerde görülen paraziter e, şistozomiyaz hastalığı da kronik bir enflamasyona sebep olup mesane tümörüne sebep olabilir. E, şişmanlarda daha sık görüldüğü bilinmektedir. E, sebepleri arasında sayılabilir. E, işte immobil hayat, stres ve bunun gibi faktörler de e, mesane kanseri sebepleri arasında sayılır.